Biz dağlara atarız pusu. Haram oldu gece uykusu. Komandoya bir yudum su. Vermez misin Konya kızı?
Bir elinde el bombası.
Bir elinde el bombası.
Bir elinde
Bir elinde kasa tuğrası.
Sırtında da sırt çantası.
Sırtında da sırt çantası.
İkinci bölük
İkinci bölük aslanları.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Şırıl şırıl suyun akışı.
Eline de bağlamış al nakışı.
Eline de bağlamış al nakışı.
Komandonun bir bakışı.
Komandonun bir bakışı.
Yetmedi sana Konya kızı.
Yetmedi sana.
Ulan ne alaka Mara? Sen ciddi misin?
Baktım vallahi cidden hamileyim. 2-3 aylıkmış. Daha karnımdaki bebek.
Allah belanı ver. Ulan amanım. Ulan baba oluyorum lan. Ha, ulan baba oluyorum ulan. Yok şaka bak arkadaşlar, ciddi de abartmayın. Baba oluyorum ulan, baba oluyorum. Ulan bir şey değil mi? Bunu yüz yüze söylemesi gerekmiyor. Niye telefona? Neyse aç amına, garajı aç lan dur. Şu bizim adamları alayım da. Sür oğlum sür. Of of. Allah belanı vermesin oğlum. Oğlum baba oluyorum lan. Baba oluyorum lan. Allah belanı verme. Oğlum Orhan. Düzgün sür lan şu arabayı. Mal mısın oğlum? Sağ sol ne yapıyorsun amın? Neyse. Ulan baba oluyorum lan ciddiyle. Bas lan kornaya Orhan. Bas kornaya Orhan. Bas. Bas. Amına. Arkadaşlar bu araba dönmüyor ya. Şu ulan Orhan be. Ulan Abdülhey, Memati, Orhan. Oğlum baba oluyorum ulan. Ulan kızım daha 1,5 yaşında değil miydi? Ne biraz erken değil miydi bilmiyorum ama baba oluyorum. Ulan biliyorsunuz mu lan? Size bir şey diyeceğim.
Babamın da ismini koyabilirim ama şunu yapmak istiyorum ben. Şimdi birinci o, eğer ki Allah izin verirse iki tane ikiz erkek oğlum olur. Birinin ismine Yıldırım Beyazıt koymayı düşünüyorum. Diğer ikincisinin ismine de Atilla koymak istiyorum. Bak daha çocuğun doğmasına 7 ay var lan. Oğlum bekleyin lan. Orhan geri dön. Orhan geri dön. Oğlum aferin lan, nasıl viraj aldıysan. Orhan, Memat, Abdülhey. Şimdi şöyle yapıyoruz. 4 gruba ayrılıyoruz, tamam mı? Şimdi Orhan neydi? Bu bagajın arkası oğlum, benim her arabanın zaten bagajında var keskin nişancı falan. Şimdi Abdülhey sen motorcu çetelerinin hemen... Ha arkadaşlar biri aradı da kusura bakmayın. Ha şimdi Orhan çıkıyorsun kasinonun en üstüne, tamam mı? Şu bizim kumarhane en üstüne çık. Keskin nişancıyı al. Motorcu çetelerine bak. İkincisi, ikinci kişi Abdülhey hemen karşılarında zaten taksici durağı var. Hemen onu, bak şurada. Şu taksici durağının sen de çatısına çık. Tamam mı? Şimdi üçüncü kişi Memati. Oğlum sen arabada durma. Böyle bir arabayı böyle çekeceğiz. Sen arabanın içinde hazır da olmayacaksın. Sen arabanın arkasında saklanacaksın. Eğer ki Allah korusun bir şey oldu, yaralandı hepim, yani içimizden biri yaralandı. Hemen şey yapıyoruz. Hemen arabaya biniyorsan arabayı çalıştırıp hemen kaçıyoruz, tamam mı? Çünkü aha da oradalar. Hadi oğlum, hadi. Hadi Memati oğlum, güveniyorum sana. Yüzüme de maske aldım. Şş, Abdülhey. Görüş açın iyidir diye düşünüyorum. Çünkü çok iyi yerdesin oğlum. Direkt kapışık önündesin. Memati sen dikkatli ol oğlum orada. Bismillah. Ya Allah'ım. Çocuğum da olacak zaten. Bismillahirrahmanirrahim. Orhan. Görüş açın. Seni göremiyorum bile oğlum, neredesin ya? Bismillahirrahmanirrahim. 3 deyince. Ya buradan sağa çıkacağız ya da çıkmayacağız. Allahu Ekber. Lan Allah belanı vermesin. Ulan. Hiç mermi yemedik. Sıkma sıkma sıkma. Sadece ben halledeceğim. Sadece ben halledeceğim. Tek olduğumu sansınlar. Tek olduğumu sansınlar ki daha çok korku yersin bunlara. Aa omzum.
Oğlum size. Lan. Lan siren sesi. Kaçın lan. Oğlum kaç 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 kaç. Geri geldiler geldiler geldiler. Ulan. Orhan tamam oğlum, sana almaya gerek yok zaten. Abdülhey zaten hemen bindi. Tamam Orhan. Ne yapacağız lan? Orhan oğlum. Enes'le Taha'ya haber ver. Tamam mı? Enes'le Taha'ya haber ver. Şey yapsınlar. Ulan ne yapacağız ya? Şimdi 3 tane tuzak çekmeye çalışacağız. Birincisi hemen şey yapıver. Mustafa ile Safa'ya söyle. Evlerinin önlerinde şey yapsınlar. Dikenli tel koysunlar bir tane. Tamam mı? Hemen hızlı söyle. Ondan sonra ikinci olarak Enes'le Taha'nın evine de söyle. Bilmiyorum, şu anda bir yollardan gidiyorum. İki tuzak kuracağız. Üçüncüsü olmadı, tekerleklerine sıkacağız. Hadi oğlum. Ulan yavaş yavaş hadi. Ulan. Beyler kurtulduk ya. Ulan Memati. Lan Allah belanı vermesin ulan Memati. Allah belanı, geliyor mu geliyor. Plan gitti beyler. Neyse maske. Şş, geliyorum. Telsizden sesleniyorum. Mustafa geliyorum oğlum. Geliyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Haydi arkadaşlar. 3. Haydi Memati. 2. 1. Sol yap. Yoldan git. Yoldan git. Aman. Patlar galiba. Onların tekerleği patlarlar. Şuradan sol yap lan. Allah tamam tamam, bunlar atlayamaz. İlla arabalarına zarar gelmeyecek ya bunların. Yani bunların arabası... Ah, devlet bunlardan keser sonra zaten. Tamam tamam tamam, aferin oğlum Memati. Ulan aslanım benim, nasıl kestirmeden gittin. Aslanım benim. İyi iyi. İyi ki yola dikenli telleri koyduk. Koymasak yiyorduk. Kötü şeyler olacaktı yani. Koş oğlum. Hemen şey yap. Hemen hemen hemen. Ulan Memati. Oh be aslanım benim. Kurtulduk be. Oh be kurtulduk lan.